Hele hele mesela bir kadın cennete girsin, cehenneme girmesin istemeyiz kimse. Bir kadın beş vakit namazını kılar, orucunu tutar, kocasının da emirlerine, tabi İslam'a, şeriata uygun emirlerine itaat ederse doğrudan cennete girer. Tabi dilini de tutması lazım. Erkeklerin de dilini tutması lazım, kadınların da dilini tutması lazım. Ağzına gelen her şeyde konuşma. En ufak bir orada hemen bağırmaya çağırma başlar. Yine El-Hafız Ebu Ya'la var, büyük muhaddis alimlerden, diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen hadisi şerif şu: لَوْ كَانَ هَذَا الْمَسْجِدْ مِئَةَ أَلْفٍ اَوْ يَزِيدُونَ وَف۪يهِمْ رَجُلٌ مِنْ اَهْلِ النَّارِ فَتَنَفَّسَ فَأَصَابَهُمْ نَفَسُهُ لَاحْتَرَقَ الْمَسْجِدْ وَمَنْ ف۪يهِ. Ehli cehennem, cehennemlik bir adam, şöyle bir yüz bin kişi olan bir mescit düşünün veya daha fazla, orada olsa bu cehennemlik adam bir nefes verse, o nefeste o insanlara isabet etse, o yüz bin kişiyi ve mescidi yakar atar. O kadar tehlikeli. O kadar tehlikeli. Yani cehennemlik olmayı kolay bir şey zannetmeyelim.